Arkadaşlar ben beraber çiğ köfte yapıyoruz ve kolay ve pratik. O zaman yapımına şimdi babamı çağırıyorum, kaslı kollarıyla yapar bu
Evet arkadaşlar.
Evet.
işi.
Merhabalar, kolay gelsin.
Ve biz şimdi ıslattığımız burguru koyduk çiğ köftemiz içine. Şimdi baba sonra ne katıyoruz?
Sonra biz baharatlarını, zeytinini, soğanı, salçasını ondan sonra karıştırarak yapıyoruz.
Şöyle bir sürü şeyimiz var. Tamam.
Şimdi başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Başlıyoruz.
üç bardak bulguru iki su bardağıyla ıslattığımız bulguru kattık.
Evet.
Bulguru kattık. Evet, şurada bir sürü şeylerimiz var.
Evet.
Şimdi birazdan katacağız.
Şimdi dur yavaş yavaş.
Ee, ilk bundan mı katıyoruz baba?
Sa evet, su getir, soğanı getir.
E, rendelenmiş soğan
Rendelenmiş.
Soğan.
ama suyunu e, sıkılmış.
Suyu sık.
Şöyle koyuyoruz.
Onu ekliyoruz.
Evet.
Gelmez.
Evet.
Salçayı da getir.
Suyunu sıkmamızın nedeni ise acı tadını
Salçamız.
Evet.
vermemesi.
Şimdi bunu da güzelce ne?
Bu da domates salçası.
Biber.
Domates ve biber salçamızı da ekledik.
Evet.
Evet.
Şu boş tabaklarımızı şuraya biz koyalım, karışmasın.
Evet.
Sarımsak
Ee, şimdi sarımsak rendemizi koyuyoruz.
Sarımsak rendemizi de koyalım.
Şöyle.
rendelenmiş sarımsak.
Katamıyorum. Ha, tamam.
Getir, getir. Ben onu alayım böyle.
Atılıyor. Biraz yapışmış.
Isot.
Sonra arkadaşlar annemin dediği gibi isotumuzu koyuyoruz.
Evet.
Şöyle yeter mi?
Evet. Evet, koy, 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 koy.
Hepsini koyayım.
Hepsini koy.
Hepsini koy.
Hepsini koyayım. Evet. Anne şunu da alabilirsin kırmızı.
Şimdi karabiber, yeni bahar, kimyon üçlüsü.
Onları koyuyoruz.
Üçlüsünü de koyuyoruz. Ben açıklama kısmına miktarlarını, her şeyini yazacağım.
Evet.
Bu da toz tatlı biber,
Oradan da bakabilirsiniz.
Toz tatlı biberimizi de atıyoruz hemen.
Gerçekten çok kolay ve pratik çiğ köfte tarifi.
Evet.
Koyalım. Evet, şimdiki şeyimiz pul biber.
pul biber.
Şöyle herkesin bildiği gibi koyuyoruz.
Ver onu da.
Ee, şimdi anne bunun adı ne?
Sumak.
Sumak.
Sumak koyuyoruz. Öyle atarak.
Tuz. Bunu biliyorsun Hatice.
Tuz.
Tuzumuzu da
<laughs> Renginden belli.
Dağıtarak, dağıtarak.
Şöyle baba
dağıtarak.
Evet.
atamıyorum. <laughs> Neden atamıyorum?
Bu neydi Hatice?
Zeytinyağımız.
Bunu da ne yapıyoruz?
Hemen her yere koyuyoruz.
Güzelce ne böyle dağıtarak.
Oo.
Evet.
Bu attığımız e, soğanların
Oh, mis gibi.
Şimdi
e, hepsi sadece tat vermek için, hiç ağzımıza
Biraz da nar ekşisi. Dur.
bu da nar ekşisi.
gelmeyecek.
Koy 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 koy.
Hemen
Evet. Şimdi harmanlamaya başlıyoruz.
çok güzel görünüyor.
Şimdi ise yoğurma
Evet.
Bu da
aşamamıza geçtik.
Tamam mı?
rendelenmiş domatesimiz.
E zaten
Rendelenmiş domates e, iste, isteğe bağlı ama onunla daha güzel bir e, çiğ köfte
şöyle.
Aroma.
elde edebiliriz aromasını.
Evet. O yüzden yanımıza koyduk.
O zaman biz yoğurup gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi domatesimizi rendelediğimiz domatesi koyuyoruz. Şimdi bunu biz hemen böyle karıştıralım, gelelim.
Şimdi buzumuzu katıyoruz şöyle görelim.
At ortasına kızım.
Evet arkadaşlar, buz isteğe bağlı. Ee, kıvamını daha iyi yapıp daha iyi tutması için de buz atılıyor.
Çok soğuk.
Tabi bu isteğe bağlı.
Ve çok soğuk.
Ee, ama kıvamı için, kıvamı tutması için de buz e, atmamız daha iyi. Ve biz bu buzla yoğurup gelelim.
Gelelim. Bitti, şimdi tadım testindeyiz. Hamza beraber yiyeceğiz değil mi Hamza? Hadi ye.
Gerçekten rengi, kıvamı çok güzel oldu. Ve çok pratikti de.
Hmm, çok güzel.
Evet, nasıl buldunuz?
Ben yüz üzerinden yüz veriyorum.
Ben de
Ben de hastadayım. yüz üzerinden yüz veriyorum.
gerçekten her hafta attığımız şeyden biraz tat aldık. Gerçekten çok kolay, pratik. Kıvam açısından çok güzel. Ee, gerçekten çok güzel. Tadı da çok güzel olmuş. Hemen videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ye. Olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.